Hepinize selamlar, ben Erenalp. Bugün Skyblock serimizin yeni bir bölümüyle sizlerleyiz. Bu bölümde balık farmının bitirmiştik bir önceki bölümde hatırladığınız gibi. Ve artık buraya giriş yapabiliriz. Bugün End'e gideceğiz. Ondan önce buraya bir mekan yaptım. Yani şu aşağı doğru gidiyoruz. Burayı normalde yünlerle kaplamıştım ben. Ama bulamadım. Bu arada şuraları açınca da spoiler vermiş oldum. Ha, beyaz halılar buradaymış. Allah Allah. Şurayı kırayım yeniden. Save'lerle alakalı bir sıkıntı çıktı galiba. Neyse, sorun yok. Şimdi buraları yeniden koyalım. Aynen. Şimdi burayı altına gördüğünüz gibi bir depolama sistemi yaptım. Ve buradan işte önemsiz olanları burada duruyor. Önemliler de buradaki varillerde. Mesela bir olta çıktı bana. Şu an oltada yazanı görüyorsunuz. Kırılmaz güç, deniz şansı 2 ve tamir. Onun dışında kırılmaz güç, işte ayartma 2, kırılmaz güç, kırılmaz güç 3, ayartma 2, deniz şansı 2, kırılmazlık 3. Tabi iğrenç oltaları ben çöpe attım. Mesela bu niye burada duruyor? Daha bir sürü olta vardı. Attım onları. Büyülü kitaplarda işte bunlar şöyle yavaş yavaş çoklu atış, ganimet, alev, delme, verimlilik 3, ipeksi dokunuş. İpeksi dokunuş çok önemli benim için şu anda. Verimlilik 4, güç 4. Alevden çehre, solungaç, ganimet. Bunu ben mesela kılıca basacağım ama elmas kılıcı. Şimdi diyeceksiniz elmas kılıcı nasıl yapacağız? O da şunlar sayesinde. Evet, çok güzel bir bölüm gelecek yakınlarda. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Şimdi bunun altında niye kömür yok? Kömürümüz mü yok? Ben bir dünya tahta kastım. Bunları kömüre dönüştürebilirim. Nerede benim? Ha, fırın o tarafa koyduk. Balıkları ver. Tahtaları koy. Balıklar burada kalsın. Gerçi bayağı bir pişirmiş. Aldım onu hemen. Şimdi blokları toparlıyoruz. Blokları alalım. Kırık taşları bir dünya. Kastım videodan önce. Çünkü bu oyun dediğim gibi birazcık gezeceğiz.
Birazcık dedim ya, bakmayın biraz fazla gezeceğiz. Şimdi öncelikle yanıma bir tane crafting table alacağım. Ve birazcık da odun. Yani ne zaman neye ihtiyacımız olacağı belli olmaz. 1.15.2'deyim bu arada. Gerçi söylemiştim galiba bunu daha önceki videolarda. 1.15.2'deyim. 82 levelim. Ve artık bir örs yapma zamanımıza yakındır. Ki spoilerını vermiş oldum buradan. Köylü farmı ve demir farmı yapacağım. Şimdi hazır mıyız? Şuradan birazcık daha çevireceğim. Bence yeterli. Hadi gidelim o zaman. Kılıcımız yetersiz ya. Bir dakika. Oyun sesine geldi bu. Şöyle 7 yap. Şimdi o tarafta kule var. O zaman bu tarafa kule. Büyük ihtimalle de burada moblar spamlamasın diye bu tarafa da giderim, altın farmı yaparım. Abi bir dakika ya, tamam. Şu aşağı ineyim. Şuraya bırakalım. Şimdi çubuk ve kılıç. Tamamdır. Kılıcımız hazır. Oo, zombi pigman. Sanırım buraya almam gereken bir şeyle geleceğim. Unuttum çünkü. Bizim tek tamir çıkan şey o değil. Yay da çıktı bize tamirden. Şurada güç 4, tamir, kırılmazlık 3. Bir yayımız da var. Bir dünyada okumuz olduğunu düşünürsek bence gayet makul. Şimdi şuradan bir stek ok alayım. Yukarı koyalım. Tamam. 64 tane ok yeter bana. Şimdi hadi gidelim. Nedir şu yüzden önemli. Bu köylüleri normal köylü yapabilmemiz için iksir yapacağız önce. Bunlar bizi birazcık uğraştıracak. İksir standı falan, o bile şey lazım. Vesaire vesaire. Şimdi gördüğünüz gibi ileride bir blaze var. Sıkıntı çıkartır mı bize diye düşünüyorum. Yani biz ona dokunursak o da bize dokunur. Onu biliyorum da. Zombi pigmenlere vurmazsak sıkıntı çıkmaz ya. Şuraları geçelim. Oo. Blazer saldırıyor mu? Saldırıyor. Oy. Kaç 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 kaç. Buraya saldırmazlar herhalde.
Saldırmazlar herhalde demiştim ben, değil mi? Şuradan. Oğlum ben sizi niye vuramıyorum ya? Hah, vurdum. Hop 2. Hop 3. Tertemiz. Blaze avcısıyım ya. Ama oraya vuramam. Dur. Blaze'cim, vurmazsan beni sevinirim. Hop şuradan bir ok sallasak. Tamam. Devam. Burada Blaze'ler spawn olacak çünkü hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Berbat bir kale girişimini yapmışız. Tamamdır. Hemen buraya gelelim. Biz bunlara vurmazsak bunlar da bize vurmuyordu. Şu şekilde makul bir dakika. Kazma mı almamışım cidden yanıma? Hadi elle kıralım. Ya da elle kırmaya gerek yok. Yandan yol çek. Şuraya gel. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Nedir kuvarsı, nedir taşı, ruh kumu. Lan dur oğlum. Allah Allah. Papaz edeceğim beni bunlarla. Ulan sen yukarıdasın, sen yukarıdasın ama sen aşağıdasın. Tamam. Ne siz bana ne ben size dokunayım. Baba baba takip ediyor bir de beni. Şimdi şunları alalım. Bunların farmını yaparız bizim base'de. 3, 4. Güzel. Ruh kumlarını topladık. Gidelim. Şu şekilde bir mekan yaparsak. Şurayı da düzgün bir şekilde çıkmak lazım tabi. Şuradan kilitlenebilir. Oy, bu ne böyle? Saygılar abiler. Pardon, geçebilir miyim ben? Sen bir düşsene yere. Seni ben düşürsem bana saldırmazsınız değil mi lan? Kırık salsana bir beni. Oy oğlum, burası ne olmuş lan böyle? Keşke buraya bir alt bloktan gitseymişim. Mob falan spawn olmazdı. Su sıkıntı. Neyse, base'e gidelim. Şu eşyalarımızı bir bırakalım.
Sakin. Şimdi ruh kumu, nether taşı, nether yumrusu, beyaz halı, nether kuvarsı. Tamam, bunlar sıkıntı çıkmaz. Tamam, yemeğimiz de var. Balığı da bırakabiliriz. Okları alalım. Bistek olmuş burada. Okey. Çubukları koyalım. Artık gidebiliriz. Şey yapacağız. Altın farmı yapacağız. Şimdi altın farmına buradan gitmek istiyorum. F3'e bastığım zaman kaçıncı blok burası? 67. 1, 2, bir dakika, 3, dur. 1, 2, 3, aynı. 4. 32 blok geldim buraya. Herhalde şurada artık canavarlar spawn olmaz. Buraya tam blok yapıyorum. Ve unuttuğumuz bir şey var. İskele. Artık iskeleye almanın da yapmanın da zamanı geldi. Ki ben yapmıştım diye hatırlıyorum. Hemen iskelelerimizi de alalım. Çünkü bir 25, 26, hatta 29 blok yukarı çıkacağız. Bir istek iskele alayım. 29-30 blok tepesine çıkacağız. Şuraya geçersem aynı. Şuradan çıkacağımız için 1, 2, 3, kaç gitti lan orası? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 28 tane oldu. Şimdi çıkalım tepesine. 29. bloğu kendimiz koyacağız. Çıktık. Evet. Koyalım hemen. Şu şekilde ve bu tarafa doğru kaç gitsem ki 24 blokta bu tarafa gideceğim. 24. 24 blok buraya geldim. Yanlara kaç gideceğim şu an onu düşünüyorum.
Buradan başlayıp 7, 1, 3, 6, 9, 9 buraya, 9 oraya, 18, 19 blok gideceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynen. Derinlik bu kadar olacak. Aynen. Bu kadar derinlik gayet yeter. Şimdi tam blok yapacağım buraları çünkü burada zombiler de olacak. Zombi demişim ya. Aynen, zombi pigmenler. Oh, kusura bakmayın. Her videoda şu Discord'un sesini kapamayı unutuyorum. Burayı tamamladık. Şimdi içlerini dolduracağız.
Hatta biraz daha gidebilirim ya. Burası biraz küçük oldu. Minimalist bir çalışma oldu burası. Şunları çıkar. Envanterden bunları koy. Kazma getirmemiştim değil mi? İşte bu yüzden şey yaptım. Bu kazma şey, crafting table'ı bu yüzden yaptım. Buraya bunları bu yüzden getirdim diyecektim. Cümleyi kalmadı.
Bu arada arkadaşlar bu bayram bitene kadar her gün video atmaya çalıştık. Yani belli bir kısımdan sonra her gün video atmaya çalıştım ama bayram bittikten sonra, yani bayrama kadar, bayram başladıktan sonra haftada 2 veya 3 video gelecek. Bilginiz olsun. Daha fazla gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtin ama. Ona göre bir şekil uydururuz. Şimdi şuradan devam edelim. Tamam. Şimdi burası bence küçük oldu. Yani siz de düşününce küçük olduğunu düşünürsünüz diye tahmin ediyorum. Mekan burası. Şu şekilde koyacağız. Koyacağımız bir alan. Ama bakalım şimdi burada doğacaklar mı veya geri mi gitmemiz gerekiyor acaba? Burada kaç blok geri gideceğiz? Aynen öyle. On öyle ya. Şimdi bunların tam düşeceği bir yer yapmamız lazım. Şu şekilde gelecek. Buradan aşağı yuvarlanacaklar.
Şimdi ben yine gidiyorum bu tarafa. Tam burasıydı sanırım. Şimdi bir tane vuracağım. Ve üzerime doğru gelecekler ama hepsi görmüyor. Aha sıçtık. O ne lan öyle? Gençler sıçtık galiba. Gaz ne alaka lan? Evet, birbirlerini itecekler bunlar sürekli. Tamam, bence mekanizma hazır ama nereye düşüyorlar işte. Oo. Ne yapıyorsunuz lan? Ha, gencel adalım. Geleceksin mi? Bir geliyormuş şimdi. Ha, tavuklu eleman iniyor aşağı. Ne yapıyorsun lan bıcırık? Öl lan. Aferin. Tam buraya iniyor. Burasının koordinatı neymiş? Eksi 2'ye 39. Eksi 2'ye 39. Tamam. Şimdi kaçmış burası? Dur bakayım. Şurası. Aynen. Eksi 2'ye 39'a gidiyoruz. Oraya bir alan hazırlayacağız. Şimdi orayı yarım slab'lerle yapacağım çünkü bir dakika. Hayırlı işler. Gerçi tamam, bu tam bloksa. Ah, düştüm zannettim. Şimdi 39 dedik değil mi? Eksi 2'ye. Eksi 39. Şu alana düşecek ekipman, işte elemanlar. Burada hem zombi de doğmayacak. Pigmen. Bu şekilde gayet güzel bir çalışma olacağını düşünüyorum. PC'm kötü bu arada. O yüzden kusuruma bakmayın. 3 4 3 4. Şunları temizleyelim. Bu şekilde 64. Şimdi bir daha deneyelim orayı. Yani bir dakika. Tam şu boşluktan düşenler buraya gelecekler. Burada da XP ve altın olarak toplayacağız. Gaz doğdu değil mi arkamda? Yok.
Değişik. O Ghast'ın doğması kesinlikle şanssızlıktı bu arada ya. Şimdi çıkalım yukarı. Tam nokta seçenekler. Nerede la bu? Senin ben yapacağın işe be. Ah götüm. Allah kıçımızdan mıhlayacaklar herifler bize. Ghast'ın şeyine vurulmuyor muydu ya? Abi bu Ghast'ı nasıl halledeceğiz ya? Ghast problem. Kaç yıl yapmam lazım bunu görüntüleyebilmek, görmek için? 22 mi? Gitti sanırım ya. Hay Allah'ım ya. Gitti, ne yaptı ya? Şöyle çıkalım bakalım. Sanırım yetti burası. Yok. Yok öyle değil, dur. Ya bir dur. <laughs> Artarsa da çıktığımızda temizleriz ya Allah aşkına. Tek mi attım ben? Bir saniye. Videoyu durduruyorum. Geliyorum hemen. Devam ediyoruz. Aynen. Şimdi öncelikle öldüm. Niye diye sorarsanız namussuz Enderman doğdu yukarıda. O da sıkıntı yaşattı. Evet. Altınlar. Bu az bir şey düştüler ama hala düşmeye devam ediyorlar. Oo. Buradan beni algıladılar. <laughs> Üzerime düşmeye devam ediyorlar. Hop. Küt. Bir dünya altınımız oldu. Hala gelip ölmeye devam ediyorlar. Burası güzel oldu bence. Sadece bizi koruyacak bir alan da lazım bize. Bir ne bileyim bir mekan yapmamız lazım bizi koruyacak. Sistem bu şekilde. Geliyoruz buraya. Bir tane oku yiyorlar kafalarına ve hepsi bizim üzerimize doğru koşmaya başlıyor. Onlar aşağı düşüyorlar. Aşağı düştüklerinde itemler aşağı düşüyor ve itemler silinmiyor. Ve burada birkaç tane tıkalı kalıyor.
Şimdi ama öncelikle bunların da doğması için bir blok lazım. Belli bir aralık lazım. Aynen. Tam. <gasps> Aha bu yavşak. Ne yapıyorsun lan? Işınlanma sıçarım ben ana. Tam burası sana. Bakıyoruz. Bir blok daha öne git. Vur kafalarına. Kankam beni göreceksiniz mi artık? Az önce patlattım sizi. Vurdum size. Alo. Heh. Şu şekilde. <laughs> Böyle bir şey ben de beklemiyordum, evet. Ama dediğim gibi sistem bu şekilde çalışıyor da sistem gördüğünüz gibi. İlk başta da o devam ettirdikten sonrakinde de gördüğünüz gibi yer tarafı yerler hep altın dolu. Bunlar da 52 tane altın parçası olmuş lan. Bayağı olmuş. Bakalım şunları da toplayalım. O enchantlı kılıç düşmüş. Bir stack'ten fazla şeyimiz oldu. Şimdi çürük etleri atalım. Savurma bir. Çürük et Allah. Evet, kafamızın üstüne düşüyorlar. Dediğim gibi bu şekilde. Bir sonraki bölüm büyük ihtimalle köylü farmını hallederim. Ve artık demir farmı şart çünkü çok fazla demir ihtiyacında bulunuyor. Yani çok fazla demir ihtiyacımız oluyor. Evet. Güzel, verimli bir bölüm geçirdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz hop alt taraftan like atıp abone olmayı unutmayın. Telefondan girenler için de zaten en basiti hemen alt yukarı doğru kaydırıp sol alttaki like butonuna basarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.